Değerli Müslümanlar, aziz müminler, bizleri yaratan Allah Azze ve Celle bizleri yaratmakla bizleri kendi başımıza, kendi nefsimize, kendi hevamıza göre bir hayat, bir yaşam sürmemiz üzere başıboş bırakmamıştır. Bizleri yaratan Allah Azze ve Celle bu fani dünya içerisinde müddeti olan, sınırı olan, yaşam ömrü biçilmiş, sınırlı bir hayat içerisinde ebedi bir hayata yolculuk ederken nasıl bir hayat yaşamamızı bizlere göstermiş ve bu doğrultuda bir hayat yaşamamızı istemiştir. Hayat rehberimiz bu fani alemde, fani dünyada hayatımızı yaşarken nasıl hayat yaşayacağımızı bizlere Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde öğretmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde ise somut bir şekilde göstermiştir. Bizler yeryüzünde yaşayan canlılar olarak tıpkı bizden önceki yaşayan canlılar gibi bir gün ebedi aleme bu dünyadan göç edip gideceğiz. Bizden önce yaşayan nice kavimler gibi, bizden önce yaşayan nice milletler gibi, bizden önce yaşayan nice topluluklar gibi bizler de bizlere vaat edilen bu ömür hayatını tamamladığımızda ne bir saat geri ne de bir saat geri olmak üzere bu hayata veda edeceğiz. Genç de olsak, çocuk da olsak, yaşlı da olsak veya orta yaşlılarda da olsak, ecel bizi bulduğu vakit ne gençliğimiz, ne çocukluğumuz, ne de orta yaşlılığımız, ne de ihtiyar oluşumuz hiçbir bahane kabul etmeyecek. Ecel geldiği vakit elimizde bulunan bütün imkanlar, elimizde bulundurduğumuz bütün mal ve mülk, sahip olduğumuz evler, arabalar, mallar, mülkler, keyif aldığımız bütün eğlence veya seyrine doyamadığımız nice bize ait olan eşyaları oracıkta bırakıp asıl ebedi yurda, asıl hesap yurduna gideceğiz. İşte o gün bize lazım olanlar dünyadayken sahip olduklarımız değil, dünyadayken sahip olduklarımız da ne yaptıklarımızdır.
Biz bu sahip olduklarımızla Allah yolunda fedakarlıklarda bulunabildik mi? Sahip olduğumuz sıhhatımızla, sağlığımızla Allah yolunda amellerde bulunabildik mi? Sahip olduğumuz gençliğimizle Allah yolunda namazları ikame edebildik mi? Allah yolunda nefeslerimizi Kur'an okuyarak tüketebildik mi? Allah yolunda mallarımızı harcayabildik mi? Sahip olduklarımızla Allah yolunda güzel işler yapabildik mi? Hanemize neleri koyduk? Yoksa sahip olduğumuz nefeslerimizi, sahip olduğumuz zamanlarımızı, malımızı, mülkümüzü, eşyalarımızı Allah yolunda değil, hevamıza göre mi harcadık, nefsimize göre mi harcadık, keyfimize göre mi harcadık, iyilik yoluna değil kötülük yoluna mı harcadık, haram yoluna mı harcadık, günah yoluna mı harcadık? İşte o gün bunların bir bir hesabının sorulacağı gündür. Asıl yurt ahiret yurdu. Allah Azze ve Celle bizlerden bu dünya hayatını sürerken her ne işle meşgul olursak olalım, hangi işin başında olursak olalım, o işle, o uğraşımızla ahireti kazanmamızı istemektedir bizden. Dünya ahiret merkezli yaşandığında güzeldir. Dünya Allah rızası doğrultusunda yaşandığında güzeldir. Dünya Allah rızası gözetildiği takdirde insana genişlik, ferahlık verecektir. Aksi takdirde insan dünya hayatını yaşarken geride bıraktığı zaman içerisinde ve yaşayacağı zaman içerisinde Allah'ın rızasını düşünmediği takdirde, yaptığı işten ve yapacağı işte Allah'ın rızasını, Allah'ın hoşnutluğunu gözetmediği takdirde her daim kendisine dünya huzursuzluk verecek, rahatsızlık verecektir. Mala mülke sahip olsa da, evlere sahip olsa da, arabalara sahip olsa da, elinin altında türlü türlü imkanlar, çeşit çeşit mallar, mülkler olsa da gerçek mutluluğu, gerçek saadeti yaşayamayacaktır. Gerçek huzura ermenin, gerçek saadete yaşamanın, kalp mutmainliğinin tek sırrı Allah'ın rızasını gözeterek yaşamaktan geçmektedir. Bu bağlamda bizler Allah'ın ipine sımsıkı sarıldığımız takdirde, bizler Kur'an-ı Kerim ile bütünleştiğimiz takdirde, bizler Resulullah'ın hadisleriyle bütünleştiğimiz takdirde, ticaretimizi, eğitimimizi, arkadaşlıklarımızı, eğlencelerimizi, birlikteliklerimizi, sohbetlerimizi, muhabbetlerimizi, yönetimlerimizi Allah'ın ve Resulünün istediği doğrultuda yaptığımız takdirde, işte o gün bizler dünyada da ahirette de iyilikler beklemektedir. Aksi takdirde bizler Allah'ın ve Resulünün istediği tarzda bir hayat yaşamaz isek, Allah ve Resulü böyle hayat yaşayın demiş ama bizler tam tersine yaşar isek, ticaretimizde Allah ve Resulü'nün emirlerine uymaz isek, yönetimimizde Allah ve Resulü'nün emirlerine uymaz isek, eğitimimizde Allah ve Resulü'nün emirlerine uymaz isek, Kur'an bizim hayatımıza yer edinmezse, Resulullah'ın sözleri, hadisleri bizim hayatımızda yer edinmezse, işte asıl hüsran ahirete göçmeden önce dünyada bizi bulacaktır. İşte asıl mutsuzluk bize dünyada isabet edecektir. İşte asıl huzursuzluk bize dünyada isabet edecektir. Mallarımız olacaktır, mülklerimiz de olacaktır ama evlerimize huzuru bulamayacağızdır. Arabalarımız olacaktır ama musibetler, belalar bizden eksik olmayacaktır. Çünkü asıl gaye dünyada Allah'ın rızasını kazanmak iken, asıl gaye ahiret yurduna hazırlık yapmak iken, bizler bundan sırt çevirmiş, yüz çevirmiş, tamamen dünyaya kapılmış, hiç ölmeyecekmiş gibi bir hayatın peşinde koşmuş, sürüklenip gitmemizdir bizim huzursuzluğumuzun ve rahatsızlığımızın asıl sebebi. Bu bağlamda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabesiyle beraber bir arada bulunurken yanında bulunan, etrafında bulunan sahabesine şöyle der. Gün gelecek, aç gözlü kimselerin yemeğe üşüştüğü gibi düşmanlarınız da sizlerin üzerine üşüşecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan, içerisinde Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in, Osman'ın, Hazreti Ali'nin bulunduğu topluluğa seslenir. Aç gözlü insanların yemeğe üşüştüğü gibi düşmanlarınızın da sizin üzerinize üşüşmesi yakındır der. Sahabe-i kiram şaşırır. Ya Resulallah der, biz sayıca az olduğumuz için mi düşmanlarımız üzerimize bu şekilde üşüşecek, bizi yağmalayacak, bizim üzerimize tepinecekler dediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki, bel entum yevme izin kesir velakinnekum gusâun ke gusâis seyl. Bilakis sizler o gün çok olacaksınız. Sizler o gün kalabalık olacaksınız. Sizler o gün meydanları dolduracaksınız. Sizler o gün mitingleri dolduracaksınız. Sizler o gün caddeleri dolduracaksınız. Sizler o gün konferans salonlarını dolduracaksınız. Ama selin önündeki çer çöp gibi savrulacaksınızdır. Kalabalıklar olacağız ama kalabalığımız hiçbir fayda vermeyecek. Çok olacağız ama çokluğumuz düşmanlarımızı geri ittirmeyecek. Aynı bu günleri anlatıyor değil mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? O günlerden sanki bu günleri görmüş de bu günlerden haberdar ediyor bizleri. Sizler o gün çok olacaksınız ama selin önündeki çer çöp gibi savrulacaksınız. İşte bugün bizler yeryüzünde çokuz.
Müslümanlar olarak çoğunluktayız, kalabalığız ama selin önündeki çer çöp gibi savruluyoruz. Düşmanlarımızı durduramıyoruz. Düşmanlarımızın önüne geçemiyoruz. Zalimlerin zulmüne engel olamıyoruz. Aleyhissalatu vesselam sözlerine şu şekilde devam eder. Allah o gün düşmanlarınızın kalplerinden sizin heybetlerinizi ve azametini çıkaracak, sizin kalplerinize de vehin yerleştirecektir. Sahabe ya Resulallah vehin de nedir dediğinde aleyhissalatu vesselam der ki hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Vehin ise dünyayı aşırı sevmek ve ölümü kötü görmektir, ölümü kerih görmektir. İşte bizlerin düştüğü bu durumun açıklaması, bizlerin ahiret yurdunu unutması, ahiret merkezli bir hayat yaşamaktan uzak durmak ve dünyaya sanki hiç ölmeyecekmiş gibi bağımlılığımız ve akabinde ölümü kötü görmemiz, bizlerin kalbinde dünya sevgisinin bir hayli yerleşmesi ve neticesinde düşmanlarımızın kalbinden Müslümanların heybetinin ve azametinin alınmasıyla sonuçlanmış ve bunun neticesinde de düşmanlar tıpkı aç gözlü kimselerin yemeğe üşüştüğü gibi bizlerin üzerine üşüşmeye başlamıştır. Öyleyse bizler ne yapacağız? Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere söylemiş olduğu uyarılara teslim olacağız. Dünyayı ebedi bir yurt bilmeyeceğiz. Ahiret yurdunu ebedi bileceğiz. Dünyayı ise tıpkı bir ağacın gölgeliğinde gölgelenen bir kimse gibi bileceğiz. Dünyadan nasibimizi unutmayacağız ama asıl gayeyi, asıl varılacak yeri ahiret yurdu bileceğiz. Onun için gayret göstereceğiz. Böyle gösterdiğimiz takdirde Allah Azze ve Celle bizlere bir vaatte bulunur. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Allah sizden, sizin aranızdan iman edenlere, iman ettikten sonra salih ameller işleyeceğine, yeryüzünde hakimiyet vereceğini vaat etmektedir. Bugün Allah'tan daha kuvvetli bir vaatte bulunacak kim vardır? Allah vaadinden dönmeyecektir. Allah vaadinden dönmemiştir. Bizden önce nice kavimlere yeryüzünde hakimiyet vermiştir.
Yıllarca yeryüzünde hakimiyet vermiştir, İslam'da hükmetme şerefi vermiştir. Düşmanlarımıza korku salma şerefini vermiştir. Yıllarca yeryüzünde düşmanlara, Haçlılara, Yahudilere, kafirlere İslam orduları korku salmış, onları hezimete uğratmış, onlara galebe gelmiş, zaferler elde etmesine sebep kılmıştır. İşte onların bu hakimiyetinin sebebi, işte onların düşmanlarına galip gelmelerinin sebebi, işte onların Haçlılara, Yahudilere, zalimlere, kafirlere galip gelmelerinin sebebi, imanlarında tam teşekküllü olmalarıdır. Allah'a tam bir şekilde teslim olmalarıdır. Ticaretlerine haram karıştırmamalarıdır. Eğitimlerine haram karıştırmamalarıdır. Giyimlerine haram karıştırmamalarıdır. Yiyeceklerine haram karıştırmamalarıdır. Yönetirken Allah'ın rızasını gözetmeleri, eğitirken, öğretim verirken Allah'ın rızasını gözetmeleri neticesinde Allah Azze ve Celle bizden önce nice kavimlere, nice topluluklara fetihler nasip etmiş, zalimlere, kafirlere karşı galibiyetler nasip etmiş ve onlara hükümranlıklar vermiştir. Bizler bugün Allah'ın bizlere tekrardan bu hakimiyeti vermesini istiyor isek, bizler bugün tekrardan Allah'ın bizleri izzetli kılmasını istiyor isek, bizler bugün tekrardan Allah Azze ve Celle'nin güçlü kıldığı, hüküm vermiş olduğu topluluklar olmak istiyor isek, kendimizi küçük görmeyeceğiz. Bir evden ne olur demeyeceğiz. Bir kişiden ne olur demeyeceğiz. Kötülükler çoğalsa da bunlar bizi ümitsizliğe, umutsuzluğa asla düşürmeyecek. Ben bir dağın başında bir evde böyle yapsam ne değişecek ki demeyeceğiz. Her işimizde Allah'ın rızasını gözeteceğiz. Her ticaretimizde Allah'ın helalini ve haramını gözeteceğiz. Her eğitim ve öğretimimizde Allah'ın rızasını gözeteceğiz. İmanımıza şirk bulaştırmayacağız. Yöneticimizde Allah'a tam bir teslimiyet üzere olacağız. Eğitimimizde Allah'a tam bir teslimiyet üzere olacağız. Salih ameller üzere bulunacağız ve Allah'ın vaadini şartları yerine getiren kimseler olarak bekleyeceğiz. Bu bağlamda Allah Azze ve Celle bizlere şöyle buyurmaktadır. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak, dünyadan da nasibini unutma. Asıl gayemiz ahiret yurdunu kazanmaktır. Dünyada çok şeyler kazanıyoruz. Ama bir gün ecel bizi bulduğunda bir anda hepsini kaybedeceğiz. Gecemizi gündüzümüze katıp kazandığımız her şey başkalarının malı olacak. Tıpkı şu an bizim kullandığımız malların zamanında başkalarına ait olması gibi.
Bizler öyleyse şu an ecel bizi bulmadan önce elimizde bulunan malları ve mülkleri ahiret yurdumuz için harcayalım ve biz gitmeden önce onları ahirette bizi karşılayacak olan ameller olarak ahirete gönderelim.